Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Python için online bir editör göstereceğim. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Hangisini kullanıyorsak. Google'a geldiğimizde Google arama bölümüne Replit yazıyoruz. Aratıyoruz. Şimdi eğer biz herhangi bir giriş yapmadan, kullanıcı işlemleri yapmadan direkt kodlarımızı denemek istiyorsak Replit arama bölümüne geldiğimizde şu kısımda Python Online Editöre tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bizim sol taraftaki bölümümüz, şu iki ekranın sol tarafında kalan bölümümüz bizim online editördeki kodları yazdığımız yerdir. İlk kod olarak da Hello World tanımlı, otomatik olarak Hello World tanımlı. Run dediğimizde, çalıştır dediğimizde sağ tarafta ise artık bizim buradaki komutlarımızın çıktısı oluyor. Ve bu Replit editörü, online editör sadece Python için değil, burada sol tarafta menünün içerisinde farklı farklı dillerde yazmak istediğimizde, farklı diller için deneme yapmak istediğimizde de kullanabileceğimiz bir editör. Böyle normalde kullanıcı girişiyle de yapabiliriz bunu. Kendi sitesine giriyoruz. Giriş yap diyorum. Üyelik gerekecek tabii sizin için. Ben de üyelik olduğu için direkt geçiyorum. Üyelik girişini yaptığımızda da bizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu görmüş olduğumuz ekranın içerisinde çeşitli çeşitli özellikler var. İsterseniz sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir de diyebilirsiniz. Daha sonra bu ekranda şu an trend olan işlemler, trend olan ifadeler sadece Python için olmadığı için farklı dillerde göreceksiniz burada. Bu kısımda bizim katıldıklarımız, topluluk varsa topluluklarımız, katılmadıysak diğer toplum işlemleri, öğrenmek istediğimiz bir şeyler varsa bu kısımdan tıklayıp derslerden öğrenebiliriz. Takım oluşturabiliriz takım bölümünden. Şablonlar kısmına geldiğimizde de hangi dilde yazmak istiyorsak, hangi alanda yazmak istiyorsak onları da seçip işleme tabi tutabiliriz. Pygame isterseniz oyunları Pygame ile de yapabilirsiniz. Python'un oyun bölümüdür. Buradan da yapabilirsiniz. Kabuk bölümünden, grafiklerden Python Turtle'ı seçip oyun çizimler yapabilirsiniz. Biz geldik normal ev dizinindeyken sol taraftaki şu an İngilizcesini tekrar çevirelim. Yaratmak ama İngilizcesine Create tıklıyoruz.
Burada açılan ekranda bizim hangi dilde yazmak istediğimizi soruyor bize. Geliyoruz, Python araması yaptığımızda Python 3.4 ile yapacağız. Create rep diyoruz. Daha sonra şöyle bir ekran karşılıyor. Deminki ekran gibi bu da yine sol taraftakiler bizim komut satırımız. Sağ taraftaki ise bu komutun çalıştırılmış versiyonu. Yani bunu çalıştırdığımızda ekranda neyi çıkmasını istiyorsak onu yazmasını istiyoruz. Gelelim, değiştirelim burayı. Print merhaba replit diyelim. Çalıştıralım. Konsol kısmımızda sonucumuz burada çıktı. Merhaba replit şeklinde sonucumuz çıktı. İstediğimiz gibi buraları doldurabiliriz. Burada RAM'i, işlemciyi ne kadar kullandığına dair bilgiler de yer almakta. Dosyalarımız bu tarafta. İsterseniz yeni dosyalar ekleyebilirsiniz. Klasör olarak oluşturabilirsiniz. Bu normal bizim PyCharm gibi, Visual Studio Code gibi masa üstündeki ekstra dosyaları oluşturup saklayabileceğimiz bir alan vermiş oluyor bize. Online editör kısmı bu kadardı. Komutlarımızı buradan yazıp burada biriktirebiliriz. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Farklı alanlarda da yazabiliriz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Abone olursanız sevinirim. İyi çalışmalar.